We like to party.
Kıbrıs Lefkoşa'dayız, Bevu Design'dayız. Yanımda inanılmaz güler yüzlü bir hanımefendi var. Ayşe Hanım, aynı zamanda kurucusu. Ben hemen size dönüyorum ve sizi tanımak istiyorum.
Merhabalar.
Merhaba.
Ben Ayşe Borucu Budalı. 10 senedir iç mimarlık mesleğini Kuzey Kıbrıs'ta icra ediyorum. Dizaynı 6 sene başka bir yerde çalıştıktan sonra kurmaya karar verdim. Ve kendi yerimde mesleğimi güzelce yapmaya çalışıyorum.
Design 10 senedir yok ama, değil mi?
10 senedir var.
Siz 6 sene...
6 sene ben mimarlık bürosu. Burada çok yani ustalarım dediğim iki insanın yanında çalıştım. Onlarla güzel işler başardık. Tecrübe edindim. Sonra da kendi yerimi koydum.
Aslında siz içeride bana söylediniz. Bunun çok da güzel bir anlamı varmış Fransızca.
Evet, evet, uçan kuş anlamına geliyor. Aslında benim kendi soyadım, iki soyadımın birleşiminden oluşturduğumuz bir isim ama öyle bir de anlama geldiğini ondan sonra öğrendik. Telaffuzu zor, herkes yapamıyor ama bu artık benim böyle gözümü kapattığımda kabullendiğim bir isim. Yani değiştirmeyi de düşünmüyorum, çok da seviyorum kendisini.
Bence de size de zaten çok yakışmış.
Evet, evet.
İç mimarlık nasıl doğdu sizde? Nasıl karar verdiniz okumaya?
Ya ben ilkokuldan beri kara kalem yeteneğim vardı. Resim öğretmenlerim beni aslında biraz bu mesleğe itti. İlkokul, ortaokulda işte dersler aldık. Lisede, lise 1'de ben bu mesleği okumaya karar verdim. Bu meslek için de ne yapmam gerektiğini 3 sene boyunca aldığım resim derslerinde tamamladım. Ve sonra da iç mimarlık mesleğinde kendimi buldum. Okuduğum yıllar boyunca da çok severek okudum. Staj dönemimde heyecanla hep gittim stajlarıma. Orada da hep bir şeyler öğrenmeye, kendimden bir şeyler, kendime bir şeyler katmaya sağladım ki zaten stajdaki edindiğim başarı beni o mimarlık bürosunda işe alınmamı sağladı.
Bir şekilde piştiniz orada.
Aynen öyle. Orada edindiğim tecrübeden sonra da kendi işimi kurma yoluna gittim. Öyle diyelim.
Şimdi sizin müşterilerinize geleceğim.
Tamam.
Siz onlarla tanışıyorsunuz önce. Tasarıma o anda mı karar veriyorsunuz? Hani sizin içinizde mi gelişiyor yoksa karşı taraftan da böyle küçük tüyolar alıyor musunuz?
Ya insanların enerjisine göre aslında gelen her insanın hayal ettiği bir şey var. Yani şöyle diyelim, yani bize gelen insanlar aslında kendi ne yapmak istediğini bilen insanlar. O yüzden bir çok şanslıyım.
Yani bu yüzden ne yapacağını bildiği için bana kalıyor onun hayalini kendimden de bir şeyler ekleyerek daha güzel, daha farklı ve kendine özel, kişisel hale getirmeye çalışıyorum. Yani başkasında olmamasını sağlıyorum. Böyle tekrar tekrar tasarımları sevmiyorum ben. Yani başkasında olan şey başkasında da olsun. Ona özel hale getiriyoruz.
Sadece o kişiye özel olsun, aynısından bir kopyası daha olmasın fikrindesiniz.
Evet. Evet.
Şunu da sormak istiyorum. İç mimarlık mesleği benimsenmiş durumda mı Kıbrıs'ta?
5 senedir diyebilirim. Yani 10 senedir bu işin içerisindeyim ama 5 senedir gerçekten iç mimarlık konusunda vizyonu gelişti. Yani gelen insanlar iç mimarlık mesleğine karşı bilinçli, ne yaptığını bilen. 5 sene önce sizin mesleğinizde ne yapılırdı? Ne sizin mesleğiniz diye sorular alıyordum. Ama artık işte buradaki reklamlar olsun, yaptığımız işlerden bize geri dönüşler olsun, İç mimarlığın farklı bir göz olduğunu, insanların işte gerektiği yerlerde kullanması gerektiğini anladılar. Bu da artık gittikçe sanırım adım adım, basamak basamak bizim ülkemizde çıkacak. İneceğini düşünmüyorum.
İnşallah hani sanata karşı bir bakış açısı da doğacaktır.
Evet.
Kurumsal firmalarla çalışıyor musunuz? Hani bireysel bir talep var ama kurumsalda var mı?
Var, var. Bankalarım var, bazı özel şirketlerim var. İşte kendi ofislerini yaptığım, showroomlarını yaptığım ve reklam olsun diye vermeyeyim. <laughs> Showroom yaptığım, işte satış yerlerini yaptığım. Her zaman onların zaten ardı ardı geliyor. Yani çünkü başka bir yere mağaza açıyor veya başka bir yere satış yerini açıyor. Bankalar zaten hiçbir zaman bitmiyor. Öyle.
Shake your chocolate maracas. Got a lot of hot patatas. Your maracas chocolatas.
Tasarımlarınızı ne tarzda kullanıyorsunuz ya da renkler en çok hoşunuza giden şeyler nelerdir?
Şimdi benim kişisel zevkim renk. Ben rengi mekanlarda çok seviyorum. Yani düz, sadeliği de seviyorum ama bir enerji rengine bir evin ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Evlerden bahsediyorsak. Aslında bu iş yerleri için de geçerlidir. Yani hatta iş yerlerinde renklerin anlamı vardır. Gelen kişiyi doğru renklerle orada durdurabilirsin. Onun işte orada bir şeyler almasını sağlayabilirsin veya o ortamdan gitmemesini sağlayabilirsin. Bunlar renklerde okuduğumuz şeyler. Sadece doğru yerlerde kullanılması gerekiyor.
Ben kendi kişisel zevkimi bahsedersek ben modern bir zevkim var. Fakat modernliğin içinde bir klasiklik de seviyorum. Şöyle bir espri olsun diye bir yerde kullanırım. Şu anda da çok moda.
Evet.
Evet.
Bir geçmişe dönüş de sağlıyorsunuz aynı zamanda.
Evet. Yani benim bu kişisel zevkim şu anda çok büyük bir akım şeklinde gittikçe de büyüyor. İşte mobilyalardan başladı, duvar kağıtlarına yansıyor, renklere başlıyor. Şimdi mesela yeni moda trendler, taş panel kaplamalar, çok da sık sık şu anda dizilerde, işte çok dizilerden geliyor bana. İşte şu diziyi görüyor musunuz? Şuradaki kaplamayın aynısını yapabilir miyiz diye bahsedebilirim. Sürekli de artacak bu. Seçenek, malzeme bizim işimizde çok önemli.
Size böyle bir fikirle geliyorlar. Siz bundan olumlu olumsuz etkileniyor musunuz?
Olumlu olumsuz çok aynı şeylerden geliyorlarsa durduruyorum. Çünkü diyorum ki bundan çok yapıldı. Yani başka bir şey deneyelim, başka bir şey yapalım. Aynısı olmasın. Bakın işte şu seçenekler de var. Şunlara yönelsek olmaz mı diye. Hani onları ikna etmeye çalışıyorum. Genelde de başarılı oluyorum. Güler yüzlü miyim, şeytan tüyüm mü var derler, ne derler bilmiyorum ama böyle bir şeyim var yani etkiliyorum onları. İlerliyoruz öyle o şekilde.
Zaten 2 kere 2'nin 4 etmediği bir meslek sizinki, sanat.
Evet, evet.
İleriye dönük hedeflerde, planlarda neler var?
Ya ileriye dönük ya yurt dışına açılmak istiyorum ben. Çok istiyorum. Bunun için de mesela yarışma olduğumu katılabileceğim bir şeyse katılmaya çalışıyorum. Ay, bir küçük oğlum var. Bundan sonraki hedefim, tabii oğlum benim mesleğimi seçer mi seçmez mi bilmiyorum ama daha ileriye onun için kendim için de ama daha ileriye gitmek mesleğimde. Ama sadece Kıbrıs alanı içerisinde değil. Artık böyle birazcık yurt dışına açılmak istiyorum. Onun için de çabalıyorum. Olacak. İnanıyorum ben.
Çok büyük bir enerjiniz var. Ben dilediğinizin olacağını düşünüyorum zaten.
Evet.
Az önce yarışma dediniz.
İnşallah.
Bir ödülünüzü gördüm içeride. Ondan bahseder misiniz?
Evet. O 2014 yılında Properties dergisinin 2 yılda bir düzenlediği bir award ödülleri dediğimiz, işte emlak ödülleri dediğimiz bir yarışması var. Oraya herhangi bir projene katılabiliyorsun. Ben de Kıbrıs evi yapmıştım bir müşterimle, çok güzel, kapısından tutun, mutfağına tutun her şeyi. Onunla katıldım ve iç mimarlık alanında en iyi ödül. Şimdi orada iki türlü ödül vardı. Bir altın, bir gümüş ödül. Gümüş ödül en yüksekti. İşte gümüş ödüle layık görüldüydüm. Çok da güzel oldu. Çok güzel bir ortam. Oradaki yarışmanın heyecanı çok güzeldi. Hiç yaşamadığım bir şeydi. Herkes, erkekler işte papyon giydiler. Papyonlu kıyafetler, smokinler. Bayanlar hep abiyeler. Ortam çok değişikti. Benim mesela ilk kez yaşadığım bir tecrübeydi. Bu seneki 2016'da da yarışmaları var. Onu Dubai'de yapmayı düşünüyorlar.
O da farklı olabilir yani, düşünüyorum. Dubai'ye gidilir mi, gider miyiz? Bir projemle oraya da mı katılsam, devam mı etsem? Bir böyle hastalık oluyor bu yarışma. Devam ediyormuşsun dedilerdi başlarken. Galiba da öyle. Çünkü o ortam böyle çok değişik, çok güzel. Yine katılmak istiyorsun bir projemle, hangisiyle katılsam da şey.
Bence kesinlikle kazanırsınız zaten.
İnşallah.
Gerçekten enerjiniz çok yüksek.
Teşekkür ederim.
Ben size çok teşekkür ediyorum. Çok hoş bir sohbet gerçekleştirdik.
Ben teşekkür ederim.
Ama eklemek istediğiniz son bir şey var mı? Onu da merak ediyorum.
Ya iç mimarlık hizmeti çok öyle insanların korktuğu bir hizmet. Yani çok korkuyorlar, işte gelirken böyle tereddütlü geliyorlar, etmesinler. Yani inanın hiçbir zaman iç mimarlık hizmeti alan insanlar pişman olmuyor. O yüzden birincisi bunu kafalarında yani bütün kişiler oluştursun ki iç mimarlık, mimarlık gibi, mühendislik gibi sanata çok yakınız aslında. Bir sanat dalı gibi çok önemli bir yerde.
Profesyonel hizmet almaları gerekiyor.
Mutlaka hizmet alsınlar. Evet, yani işte korkup da işte kendileri başına, çünkü çok hata yapan insanlar var. Hata yapıp bize geliyorlar. Mesela çoğu zaman yardımcı olamıyorum. Belli bir yerde ben de tıkanıyorum. Çünkü maddiyatları bitiyor. Çünkü bayağı bir masraf ediyorlar. Yanlış oluyor. Mutlaka yardım alsınlar.
Ya bu işin ehli zaten sizsiniz.
Hı hı.
Malzeme bilgisinden tutun her şeyine kadar siz daha iyi biliyorsunuz.
Evet. Bizim mesleğimizde öğrenme bitmiyor. Yani her gün yeni çıkan bir malzeme var ve her gün takip ediyoruz. O yüzden bir şeyi oluştururken, bir şey yaparken hangi malzemeler doğrudur, mali açıdan da hangisiyle yapsak daha uygun veya daha farklı oluru biliyoruz. Bizden yararlansınlar yani, bilmiyorum. Diyebileceğim bunlar.
İzleyicilerimize de söyleyelim, kesinlikle iç mimarlardan destek alın. Sonra geri dönüşü olmayan hatalar yapıyorsunuz.
Olmuyor.
Çok teşekkür ediyorum size.
Ben teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Geldiniz, Kıbrıs'ta bizi ziyaret ettiniz. Ben çok mutlu oldum sizinle tanışmaktan. Çok güzel bir enerjiniz var. Ekip olarak da. Yeniden yeniden görüşmek üzere diyelim.
İnşallah yeniden görüşmek üzere.
Evet.
Show Life devam ediyor.